Birçok güçlüğü karşısında buluyor.
Konya Tabip Odası 14 Mart Tıp Bayramı etkinliklerini başlattı. Hafta kapsamında gerçekleştirilmesi hedeflenen etkinlik ve programlar kamuoyuyla paylaşıldı.
Bu yıl bir 14 Mart haftasına daha geldik. Meslektaşlarımızla beraber 14 Mart 1919'da başlayan Türk hekimlerinin Anadolu'nun kurtuluş mücadelesine verdikleri desteğin bir nişanesi olan günün bu yıl 101. anma yıl dönümünü yaşayacağız. Bu çerçevede bugün meslektaşlarımızla bir araya gelerek başlattığımız programlarımızı hafta boyunca birkaç etkinlik olarak devam edeceğiz.
Konya Tabip Odası Başkanı Doktor Seyit Karaca konuşmasında sağlıkta şiddete dikkat çekti.
Geçtiğimiz yıldan bu yana aramızdan ayrılan tüm meslektaşlarımızı ebediyete gönderdiğimiz tüm meslektaşlarımıza da Cenab-ı Hak'tan rahmetler diliyorum. Tüm halkımıza da özellikle sağlıkta şiddet noktasında sağlık çalışanlarına haksız yere çeşitli şekilde şiddet uygulayan insanlarla hep birlikte mücadele etmeye çağırıyorum.